Evet sevgili öğrenciler, tekrar merhabalar. Bugünkü sorumuz Türkiye'den TYT Temel Yeterlilik Testinde sorulmuş olan bir soru. <clears throat> Lise öğrencilere verilen bir sınav tabii ki. Diyorlar ki, ilk önce soruyu bir okuyalım. Aşağıda üzerlerinde 6, 8, 10 ve 12 sayıları yazan 4 kart gösterilmiştir. Bu kartları gören Yiğit, kartlardan rastgele ikisini seçip üzerlerinde yazan sayıları toplayacak olsam, kendi yaşımı bulma olasılığım 1/3 olur iddiasında bulunuyor. Bu iddia doğru olduğuna göre Yiğit'in yaşı kaçtır diye sormuşlar. Sorulan soru bu. Evet, isterseniz burada videoyu durdurup soru üzerinde çalışabilirsiniz. Şimdi nasıl yaklaşırız bu soruya? İlk önce gördüğünüz gibi yani 4 tane kartımız var. İşte her kartta ya 6 var, ya 8 var, ya 10 var ya da 12 yazılmış. Şimdi bu iki kart seçiyorsunuz. İki kart seçtiğinize göre kaç tane burada şey vardır? Outcome vardır. Yani kaç tane sonuç vardır? Şimdi yapalım. Yani 6'yı seçtiğinizde birinci kağıt 6 ise ikinci kağıt 8 olabilir. 6, 10, 6, 12. Şimdi 8, 6'yı buraya yazmanıza gerek yok. Ne de olsa toplayacaksınız. Yani 6 artı 8, 8, 6 artı aynı şey. Başka değişik olarak ne elde edebilirsiniz? 8, 10 elde edebilirsiniz. 8, 12 elde edebilirsiniz. 8, 12 elde edebilirsiniz. 10, 6 ve 18 de yazmanıza gerek yok. Daha önce yazdık. Son olarak da 10, 12. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada 6 tane sonuç var. İşte 6 artı 8 nedir? Size 14 verir. Burası 16 verir. Burası 18 verir. Burası 18 verir. Burası 20 verir. Burası da 22 verir. Gördüğünüz gibi bu elde ettiğiniz sonuçlardan iki tanesi 18. Yani 2 üzeri 6, o da eşittir 1 bölü 3. O da 18'e denk geliyor. Dolayısıyla Yiğit'in yaşı tabii ki 18'dir. Evet, burada başka yapılacak bir şey yok. İyi günler diliyorum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.